Önemli ve kritik bir süreçten geçiyor. İktidar bütün ülkeyi sonu karanlık bir tünelin içerisine sokmuş, toplumun tüm kesimlerini korkunç politikalarıyla karşı karşıya bırakan bir dönemden geçiyoruz. Bu kapsamda maalesef ki iktidarın partimize yönelik saldırıları da devam ediyor. Saldırıların tek hedefi H D P değil kuşkusuz. Aslında bu saldırılar ile kendilerine boyun eğmeyen tüm muhalefet partilerine karşı bir operasyon yapıyorlar. Merkez Yürütme Kurulumuz ve e, yine meclis grubumuz önceki iki gün önemli toplantılar gerçekleştirdi ve bu süreci etraflıca ele aldı. Sadece Şubat ayı itibariyle beş yüze yakın gözaltı ve kırka yakın tutuklama yaşandı bu süreçte. Birçok il ve ilçe binalarımıza polislerce baskınlar düzenlendi. Yine birçok il ve ilçe yöneticisi ve üyesi arkadaşlarımız gözaltına alındı ve tutuklandı. Eskişehir'ler, Eskişehir'de billboardlara asılı olan herkes için adalet afişlerimiz iktidarın hedef göstermesi sonucu saldırıya uğradı. Adalet talebi Batman'da valilik tarafınca kışkırtıcı ve tahrik edici bulundu. Hatay İl Örgütümüzün tabelası kimliği öğrenilemeyen kişilerce kırıldı. Eş Genel Başkanımız Pervin Buldan'ın da aralarında olduğu dokuz milletvekilimiz hakkında hazırlanan Kobani fezlekeleri Adalet Bakanlığı'na gönderildi. Oradan da meclise gönderiliyor. Talimatı kim veriyor? Tabii ki iktidarın küçük ortağı M H P. Tamamen siyasi ve ırkçı saiklerle işleyen bir hukuk sistemine tanığız. Milletvekilimiz Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu Twitter'da yaptığı bir paylaşım nedeniyle örgüt propagandası yapmak suçundan iki yıl altı ay hapis cezası Yargıtay tarafından onarak kesinleştirildi. Bu hukuk garabetine de söyleyecek söz bulamıyoruz artık. Gergerlioğlu cezaevleri ve çıplak arama başta olmak üzere birçok kesimden vatandaşın sorununa değindiği ve gündeme getirdiği için hedefe alındı. İktidarın derdi bizimle değil, temsil ettiğimiz halk ve Türkiye'de maya tutan siyasi çizgimizledir. A K P Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki, H D P için lanet olsun oylarına, onların oylarına Allah belasını versin sözleriyle aslında bu ülkede demokrasi, barış ve eşitlik isteyen herkese duyduğu düşmanlığı da dile getirmiş oldu. Bu iktidar halk iradesine düşmandır, toplumun özgür iradesiyle seçim yapma hakkına düşmandır. Özgür bir toplum değil, kendilerine koşulsuz şartsız biat eden bir tebaa istiyorlar. İktidar Gare'deki sorumluluğunu kapatmak için daha önce de yaptığı gibi H D P'ye, eş başkanlarımıza, vekillerimize, seçmenlerimize saldırıyor, topluma saldırıyor. O nedenle H D P'yi fiilen tasfiye etmek için vekillerimiz aleyhine uydurma ve yalanlarla dolu kumpas iddianamelerle davalar açılmaya ve vekillikler düşürülmeye çalışılmaya devam ediliyor. Bu çözümsüzlük siyasetinin kendisidir ve bunda ısrardır. Halk açlıktan intihar ediyor, esnaf kan ağlıyor ve ortağı ise İktidar ve ortağı ise H D P'yi kapatma derdine düşmüş. Size çok açık, net bir şeyi söylüyoruz. Gücünüz halkı sindirmeye, bizi demokratik siyaset dışına itmeye yetmiyor, hiçbir zamanda yetmeyecek. Buradan tekrar belirtmek istiyoruz. Sizin her saldırınız, her yöneliminiz, her kapatma davanız, her soruşturmanız H D P'yi zayıflatmaz, H D P'yi güçlendirir. Halk bizden kaç, halk sizden kaçıyor ve yönünü H D P'ye çeviriyor. Anketlere bakın, sizin nefretinize karşı Kürtler, kadınlar, emekçiler, inanç grupları H D P'ye sımsıkı sarılıyorlar. Çünkü H D P'de çözüm, H D P'de umut, H D P'de kurtuluş var. O nedenle boşa kürek sallamayın ve H D P ile uğraşmayın. Bu ülke halkları için faydalı şeyleri yapmaya harcayın enerjinizi diyoruz. Değerli arkadaşlar, bu topraklar belki de tarihin en karanlık dönemlerinden geçiyor. Faşizm ve yoksulluk, sis bulutu bu ülkenin üzerine çökmüş durumda. Peki tüm bu karanlığın sebebi mesela Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri mi? Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri mi yüz yirmi sekiz milyar doları hiç etti? Ya da H D P milletvekilleri mi? Mesela Ömer Faruk Gergerlioğlu mu Türkiye'yi bas, basın özgürlüğü endeksinde yüz elli dördüncü sıraya çek-, geriletti? Ya da Türk Tabipler Birliği ve İnsan Hakları Derneği mi işsizlik rakamlarını zirveye çıkardı? İktidara sorsanız cevapları tabii ki öyle diyecekler. Aslında tablo açık, iktidarın kötülük planlarını okumak hiç de zor değil. Çünkü biz bu oyunu daha önce defalarca gördük. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Hızlıca bir özet geçeceğim sizlere. Hatırlarsanız iki bin on üç yılında Öcalan'ın Nevroz Mektubu kutlamalarda okundu. Çatışmaların, savaşın ve ölümlerin son bulabileceğine dair küçük bir adımdı. Buraya gelineye kadarki süreç ise ilmek ilmek örülmüştü. Sonrasında mecliste çözüm süreci komisyonu kuruldu. Akil İnsanlar Heyeti oluşturuldu. Binlerce görüşme yapıldı. Hızlıca özetlediğim bu süreçte yani üç yıl boyunca ölümler durdu çünkü diyalog başlamıştı. Tüm bu sürecin geldiği nihai aşama ise Dolmabahçe Mütabakatı'ydı. Dolmabahçe Mütabakatı Türkiye toplumunun demokrasi, barış ve özgürlük hayallerini gerçek kılmaya, geleceğe umutla bakmasını sağlamaya, toplumsal barış ve kardeşleşmeyi yaratmaya yönelik bugüne kadar atılmış en önemli ve kritik adımlardan biri olarak tarihe geçti. Dolmabahçe Mütabakatı esasen bu ülkenin onurlu bir barış içerisinde birlikte yaşamasının teminatı, halklar arasında inşa edilmiş sımsıkı bir kardeşlik köprüsü, Kürt sorununa demokratik çözümün önünü açacak yol haritası olarak tanımlanıyordu. Taraflara sorumluluklar yükleyen, halklara nefes aldıran, kucaklaşmayı, eşitliği, özgürlüğü var edecek koşullar için bir başlangıç niteliği taşıyordu. Dolmabahçe Mütabakatı yüz yıllık Kürt sorununun çözümü ve bin yıllık Kürt-Türk İttifakı'nın güncellenmesi için yaratılmış tarihi dönüm noktalarından biriydi. Barışa akan kanın tamamen durmasına tek bir adım kalmıştı. Savaştan beklenen klikler, buna beslenen klikler ve beklentili olanlar buna izin vermedi. O büyük hayal, o yüz yıllık umut seçimlere, küçük siyasi hesaplara kurban edildi. Bu ülkenin geleceğini bir koltukla değiş tokuş edildi. Erdoğan Dolmabahçe mütabakatını reddettiği gün büyük bir savaş başlattığını da ilan etmiş oldu. Bu savaş Kürtlere, demokrasi güçlerine, kadınlara, gençlere karşı başlatılan her gün dozu ve baskısı artırılarak devam edecek olan bir savaştı. Peki ne vardı Dolmabahçe mütabakatında? O on maddeyi ben de özetle buradan tekrardan hatırlatmak isterim. Bu belgenin içeriği şu başlıkları içeriyordu hatırlarsanız. Silah yerine siyaset, eşit yurttaşlık hakkı, yasakçı yasaların iptali ve değişimi, bölgesel ekonomik kalkınma, siyasi mahpuslar için infaz yasasının düzenlenmesi, kadın, kültür ve ekolojik kıyıma son verilmesi, kimlik ve ana dil hakkını düzenleyen yasaların oluşturulması ve bütün sürecin sonunda anayasal düzenleme öngörülüyordu. Allah aşkına bugün Türkiye'nin tümünün karanlığa bokan, boğan sorunlar tam da bunlar değil mi? Dikkat ederseniz bu başlıklarda tam bir faşizm ve inkar siyaseti yürütülüyor şimdi. Aslında Dolmabahçe belgesi aynı zamanda Türkiye'nin tüm sorunlarına çözüm öngören bir reçeteydi. yedi Haziran'da A K P'nin ilk kez koalisyon hükümeti kurmak zorunda kalması bu savaşın dozunu arttırdı ve güç kaybını kabul etmeyen Erdoğan Türkiye için derin bir karanlığı başlattı. Diyarbakır katliamı, Suruç katliamı, Ankara Gar katliamı, Sur, Nusaybin, Cizre, Şırnak, Yüksekova'nın yerle bir edilmesi, Kobane protestolarında yitip canlar. Tüm bu felaketler kaybetmeye tahammül edemeyen iktidarın bir Kasım seçim kampanyası oldu. Sonrası zaten büyük tufan, başkanlık sistemi, tek adam rejiminin inşası, belediyelere, sivil toplum kuruluşlarına, üniversitelere kayyum atamaları, seçim hırsızlıkları, on beş Temmuz darbesi, dört Kasım siyasi darbesi, ardı arkası kesilmeyen Cumhurbaşkanı kararnameleri, halkın cebinden eksilip yandaşın cebine dolan paralar, işsizlik, yoksulluk ve açlık. İşte denklem bu kadar basit. Barış ve çözümün umudu kendi oylarını düşürdüğünü gören, seçim kaybetmeyi kabul edemeyen iktidar Dolmabahçe mütabakatını reddederek binlerce insanın ölmesine, Türkiye'nin derin bir karanlığa gömülmesine sebep oldu. Tek adam olma sevdası yüzünden reddedilen Dolmabahçe mütabakatı işte bu kadar hayatiydi.
O mutabakatın oluşmasına kadar giden süreçte emeği olan tüm taraflar bugün aynı noktada olsaydı Türkiye bambaşka bir yerde olacaktı. Tutarsızlığı siyaset edinenler işine gelince birlikte süreç yürüttüklerini, işine gelmeyince terörist ilan ettiler. Ama biz ve bir bütün Kürt halkı biliyor ve diyoruz ki o dönemin diğer muhatabı Sayın Öcalan o gün hangi noktadaysa bugün de aynı noktada ve diyor ki koşullar oluşsun, silahlar durdurulabilir, barışı sağlayabilirim. Böylesi bir cümleden üstelik çözüm süreci deneyimleri de ortadayken kim neden korkar? Bakın Sayın Öcalan'ın bu iradesine inanan milyonlar var bu ülkede. Öcalan'ın barış sağlayacağına olan inançla cezaevlerinde doksan beş gündür devam eden açlık grevleri var. Cezaevlerinden açlık grevleri yükselen bu itiraz İmralı'da yaşanan insanlık dışı tecrite karşı bir direniş çığlığıdır. Sayın Öcalan'ın konuştuğu, mesaj verdiği, diyalog kurduğu her gün bu ülkenin demokratik geleceğinin yeniliklerine gelişmesine, barış umutlarının serpilmesine hizmet etmiştir. doksan beşinci günde giren açlık grevleri işte tam da bu noktada Sayın Öcalan'ın koşullarının iyileştirilmesi ve ülkede üzerine çökmüş olan tecrit, tecrit rejiminin kaldırılması için bir eylem biçimi, bir eylem biçimini almıştır. Bu sese kulak vermek bu topraklarda demokratım diyen herkesin insani ve vicdani sorumluluğudur. Siyasi hesaplar insan canını yok sayan bir kötülükle mücadele ediyoruz ve bu mücadelede de ve bu mücadelede kararlıyız. Yeter ki bu ülkede diyalog temel düstur olsun ve hiç kimse ölmesin. Dolmabahçe mütabakatı bugün de geçerlidir ve biz bu iradeye bağlıyız. Karşılıklı binbir emekle olgunlaştırılan Dolmabahçe mütabakatının ruhu yeniden canlanması için de çalışıyoruz. Öcalan'ın çözüm iradesine, o iradeye inanan milyonlara, barış uğruna bedeni açlığa yatıran tutsaklara ses verilsin istiyoruz. Aksi halde tüm Türkiye son beş yılda olduğu gibi kaybetmeye devam edecek ve savaş daha çok eve ateş düşürecek. Biz buna razı değiliz, sizler de razı olmayın. Değerli basın emekçileri, Türkiye'nin asli meselelerinden biri de işsizlik, yoksulluk, açlıkla mücadeledir. İş ve aş bu ülkenin halkların en öncelikli talebi ve hakkıdır. Bu sebeple H D P olarak iş ve aş buluşmalarımızı gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Diyarbakır'dan başladığımız, İzmir'e devam ettiğimiz buluşmalar Van halkı esnafı ile bir araya gelerek de sürdürdük. iki bin yirmi bir yıl içerisinde Türkiye'nin her yerinde emekçilerle, esnaflarla, kadınlarla, gençlerle buluşmaya, ortak bir mücadele yürüterek yeni bir yaşam ekonomisi oluşturmaya azmini ortaya koyacağız. Mart ayında iş baş buluşmalarımız için de yine çalışmalara devam edeceğiz.
Van'da, Van'daki ziyaretlerimizde öne çıkan en temel sorun Kapıköy sınır kapısının pandemi nedeniyle kapalı tutulmasıdır. İran'dan Türkiye'ye uçuşların devam etmesine rağmen sınır kapısının halen kapalı tutulmasıdır. Otellerin doluluk oranı sınır kapısı kapalı olduğundan yüzde on beş ile sınırlı. Türkiye, e, Türkiye'deki diğer sınır kapıları açıkken, İran'dan uçuşlar serbest bir şekilde gerçekleşirken karayolu sınır kapısının kapalı olması başta otelciler ve diğer esnaflar olmak üzere Van halkının ekonomik çöküşünü hızlandırıyor. Van halkı kredi veya yardım istemiyor. Sınır kapısının kontrollü bir şekilde açılmasını istiyor. Standardın ortadan kaldırılmasını istiyor. Bakın, çiftçiliği ve hayvancılığı bitiren, ülkeyi ithalat cenneti haline getiren A K P'ye Van hayvan pazarından yükselen ses şudur. Yem fiyatlarının, gübre fiyatlarının maliyetini karşılamak bugün hiçbir çiftçinin üstesinden gelebileceği bir durum değildir. Ülkenin samanı dahi ithal eder halde şehir içerisinde hayvan taşımasına fahiş cezaların kesilmesi tarımın da hayvancılığın da öldüğünün ilanıdır. Van başta olmak üzere Türkiye'nin her yerinde iş ve aş talepleri büyük bir öfkeyle dile getiriliyor. Biz bu öfkenin ve halkın çözüm taleplerinin temsilcileriyiz. İş ve aş taleplerinin karşılanması için dayanışmayı büyüterek yeni yaşam ekonomisini hayata geçireceğimizin sözünü önce Türkiye halklarına sonra da bu utanmaz iktidara buradan veriyoruz. Aymazlığın, çifte standartın, ikiyüzlünün resmi A K P kongrelerinde, cenaze törenlerinde, yandaş düğünlerinde açık bir şekilde ortaya çıktı. Halkların Demokratik Partisi kongrelerinde, etkinliklerinde herkese pandemi gerekçesiyle ceza keseceksiniz. Sosyal mesafe hassasiyetini vurgulayacaksınız. on on beş milletvekilimize Kapıköy sınır kapısında yapmak istediğimiz açıklamayı engelleyeceksiniz. Sokakta yaşayacak hale getirdiğiniz yurttaşlara sokağa çıkma yasağı gerekçesiyle cezalar keseceksiniz. Ama A K P kongrelerine gelince lebalep dolu bitirdiğiniz esnaflar, iş vermediğiniz gençler, kadınlar, eğitimini vermeden sınav yapmaya kalktığınız öğrenciler sizin sonunuzun manifestosunu yazacaktır. A K P rozetinin bir kalkan gibi koruduğu şürekanız ve siz onu iyi bilin ki, şunu iyi bilin ki bu ülkenin üretenlerine, emekçilerine, esnaflarına, gençlerine iş ve aş yoksa iktidarınıza da huzur yok. A K P iktidarının Türkiye'de yarattığı pandemi de mücadelemizle, emeğimizle, dayanışmamızla yok olacaktır. Değerli basın emekçileri, Herkes için Adalet kampanyamız da büyük bir heyecan, moral ve coşkuyla devam ediyor. Şubat ayı programını geride bıraktık. Şimdi kampanyamızın Mart ayı programını da sizlerle buradan paylaşmak istiyorum.
bir dokuz Mart tarihleri arasında isyanımız özgürlüğümüz için sloganıyla Kadın Meclisimiz sekiz Mart etkinlikleri ve kutlamaları kapsamında alanlarda olacak. beş Mart tarihinde tüm illerde H D P Kadın Meclisimiz İstanbul, Amed, Batman, Mersin, İzmir, Antalya, Denizli, Eskişehir, Aydın, Kocaeli, Van, Adana ve Ankara'da başta olmak üzere özgün etkinlikler gerçekleştirecek ve bu kapsamda eş genel başkanımız sevgili Pervin Buldan sekiz Mart'ta Van'da düzenleyeceğimiz mitinge katılacak. Eş Genel Başkanımız Mithat Sancar'ın katılacağı Halklar ve İnançlar Komisyonumuzun öncülüğünde Ankara'da İslami kesimlerle bir toplantı, bir buluşma gerçekleştireceğiz. Yine eş Genel Başkanımız Mithat Sancar'ın katılımıyla Çukurova bölgesinde iş aşk buluşmalarına devam edeceğiz. on iki Mart darbesinin yıl dönümünde İstanbul'da darbelerle yüzleşmek için adalet sloganıyla alanlarda olacağız. Amed'de eş genel başkanımız Pervin Buldan'ın katılımıyla Kürdistani partilerle ulusal birlik stratejisi, siyasetin stratejik yol haritası üzerine bir toplantı gerçekleştireceğiz. Aynı gün Kürdistani partilerle Nevroz'un bu yılki kutlamalarına dair görüş alışverişlerinde bulunacağız. yirmi bir Mart'ta hep birlikte Nevroz'u kutlayacağız. Eş genel başkanlarımızın katılımıyla Ankara ve İstanbul'da restoran, lokanta ve kafe emekçileri ve işverenleri ile buluşmalar gerçekleştireceğiz. Haklar ve İnançlar Komisyonumuz öncülüğünde İslami çevrelerle İslam ve adalet konulu bir buluşma gerçekleştireceğiz. Doğu Beyazıt'ta tecrit temalı bölgesel bir e, yürüyüş düzenleyeceğiz. Yine eş genel başkanımız Mithat Sancar'ın katılımıyla Yerel Yönetimler Komisyonumuz öncülüğünde Mardin'de İradem için Adalet şiarıyla bir etkinlik organize edeceğiz. Çapemeniya hêja wekî hûn dizanin şeş sal berê niha dema pêvajoyekî çareseriyê berdewam dikir.